Bak, bak hele. Sen düşman.
Sen sen kaçma amına koyduğumun adamı.
Düşman senin düşmanı.
Ne diyor lan bu? Düşmanı değil. Düşmanın amına koy.
Düşman, düşman, düşman gel.
Öte git lan.
Düşman, düşman, düşman geri durur.
Vay amına koyduğumun adamı.
Düşman ama. Ha, anasını aradılar sana, vururlar seni.
İki orası.
Bıçakla vururlar.
Şuna bak lan.
Ha? Sen ne konuşuyorsun?
Yat lan yere.
Ben kazıma.
Amına koyduğumun yine.
He.
Dağlar duman imiş, halim yaman.
El, elini geri.
Yat lan yere.
Bak hele elini çek, tokatamaz.
Bilir, yat lan yere.
Bak hele elini çek, elini çek, elini çek.
Gücün yetmez, vurmam sana. Vurursam ağız burun kırırım.
El, vur, vur. Ben kadar adama sıfır. El kazıma da, el kazıma.
Vurdum mu kırırım, ben öyle bir adamım. Ama vurmam.
Kırıksa, kırıksa, kırıksa adam var.
Ya öyle amına koydumun adamı ki.
Ben işkiller, sen işkiller, sen işçisin. Çakal.
Dağlar duman imiş, halim yaman imiş.
Çakal.
Ben seni çok sevdim halisi.
Emne şaşırdı.
Bir daha benimle konuşma.
Ha? Kaç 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 adam köprünün altına sen şiştire bıraktılar köprünün altına. Sen ne konuşuyorsun?
Abo.
Ha kimmiş?
Seni amına koydum.
He?
Seni götüyle şikayet etti.
Köprünün altına itelediler bıraktılar.
Yat lan yere!
He? Eli çek.
Amına koydumun delisi.
Ben şimdi çağırırım adama. Adam bıçak, alır ben bıçak vururum.
Amına koyayım.
Yarın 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 göreceğim.
Yat lan yere! Yazı tavşanı.
Bak bıçak taşıyacağım beline.
Senin bıçağın amına koyayım, kendi amına koyayım.
Bak. Vurmasa gel, vurmasa ayağına şaka ederim.
Amına koydumun delisi. Siktim pezevengine bak lan.
He.
Ee, sen kimsin oğlum? Ben senin gibi amına kodumun çakal lan.
Sen git şimdi çakal.
Baban çakal diyor lan bize. Eee, bir tane siktim diyor.
Ben şahıs derim bir şey derim.
Helal olsun.
Elini çek ona göre. Elini kaldır.
Ne diyorsun? Acıyım yoksa bir tane vursam seni amına koyayım öldürürüm.
Bana bırakın, bana bırakın. Bak bir tane, bak bir dakika.
Dur.
Vur, bir dakika. Sen bana bir tane vur. Yarın, yarın seninle görüşürüm. Arabaya bin lira, minibüse bin lira.
Amına kodum diyorsun. Ben sana vursam yarın ben nereden görüşürüm?
Yok, bin lira. Doğru, yok.
Kaçma lan!
Bin lira.
Amına koydumun dumu.